Hayvanlar alemi. Yani şöyle bir düşününce inanılmaz bir çeşitlilik var, değil mi? Ama en küçüğünden en devasa olanına kadar aslında hepsinin tek bir ortak amacı var, yaşamı bir şekilde devam ettirmek. Peki ama nasıl? Yani yepyeni bir hayat nasıl başlıyor? Gelin hayatın kendini nasıl yenilediğinin o büyüleyici yollarını hep birlikte keşfedelim. Şimdi size aklınızı kurcalayacak bir soru. Bir hayvan hiç eşi olmadan tek başınayken nasıl olur da ikiye ayrılıp yepyeni bir canlıya dönüşebilir? Evet, yanlış duymadınız. Tek bir canlının kendine eş aramadan kendi kopyasını yaratması. İşte bu doğanın en akıl almaz stratejilerinden biri ve bizim de yolculuğumuz tam olarak buradan başlıyor.
Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Şöyle bir bakalım. Önce yeni bir hayata giden o iki temel yolu, iki ana stratejiyi konuşacağız. Sonra ilk günden itibaren o inanılmaz yolculuğa, yani yumurtadan yetişkinliğe geçişe bakacağız. Ardından doğanın ebeveynlik rehberini açıp kimin yavrusuna nasıl baktığını göreceğiz ve en sonunda da tabii ki insanın hikayesine, yani bize geleceğiz.
Evet, ilk konumuza dalalım o zaman. Yeni bir hayata giden iki yol. Bakın, yaşamın devamı için doğanın bulduğu temelde iki ana strateji var. Eşeysiz ve eşeyli üreme. Bu iki yol ortaya çıkan yeni canlının hmm, kaderini, genetik yapısını, hatta hayatta kalma şansını bile baştan aşağı değiştiriyor.
Şimdi bu iki stratejiyi şöyle bir yan yana koyalım. Bakın, solda eşeysiz üreme var. Burada olay basit. Tek bir ebeveyn yeterli. Hızlı mı? Kesinlikle. Etkili mi? Evet. Sonuç ne peki? Birebir aynı, genetik bir kopya. Ama işte burada bir risk var. Eğer çevre koşulları değişirse, mesela yeni bir hastalık çıkarsa hepsi birden yok olabilir. Sağ tarafta ise eşeyli üreme var. Burada iki ebeveyn, yani bir dişi ve bir erkek gerekiyor. Onların genetik mirası birleşince ne oluyor? Tamamen yepyeni, benzersiz bir yavru. İşte bu genetik çeşitlilik, türlerin değişen dünyaya ayak uydurabilmesinin, hayatta kalmasının altın anahtarı.
Eşeysiz üremenin ne kadar inanılmaz bir şey olduğunu görmek için deniz yıldızına bakmak yeterli. Düşünsenize, bir deniz yıldızının kolu kopuyor ve o kopan koldan, evet evet sadece bir koldan yepyeni tam bir deniz yıldızı daha ortaya çıkıyor. İşte biz buna rejenerasyon, yani yenilenme diyoruz. Bu resmen bir canlının kendi kendini klonlaması gibi bir şey. Tek bir atadan yepyeni bir hayat. Muazzam değil mi?
Peki şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Karşımızda tavuk var. Bir tavuk deniz yıldızı gibi tek başına yavru yapabilir mi? Hayır, tabii ki yapamaz. Yeni bir civcivin dünyaya gelebilmesi için, yani o yepyeni genetik kodun oluşabilmesi için mutlaka bir horozdan gelen sperm hücresine ihtiyaç var. İşte eşeyli üremenin temel kuralı bu. Çeşitlilik için birleşme şart.
Tamam, üremenin iki yolunu anladık. Peki diyelim ki eşeyli üreme oldu, o ilk hücre oluştu. Sonrasında ne oluyor? O tek bir hücreden kocaman bir canlıya uzanan o inanılmaz yolculuk nasıl gerçekleşiyor? İşte şimdi bu gelişim sürecinin farklı patikalarına göz atacağız.
Bu yollardan ilki, belki de en korunaklı olanı, doğurarak çoğalma. Burada yavru adeta bir zırhın içinde, yani annesinin vücudunda güvenle büyüyor. Gelişimini orada tamamlıyor ve dünyaya geldiğinde artık hayata epey hazır oluyor. Kimler mi yapıyor bunu? Bizim sevimli kedilerimizden köpeklere, okyanusların devleri balinalardan yunuslara kadar pek çok memeli bu stratejiyi kullanıyor.
Diğer popüler strateji ise yumurtlamak. Bu sefer gelişim annenin vücudu dışında gerçekleşiyor. Yavru koruyucu bir kabuğun içinde kendi besin paketiyle birlikte büyüyor. Yani adeta kendi sefertasıyla dünyaya geliyor. Tavuklar, yılanlar, kaplumbağalar, penguenler, balıklar, bu liste uzar gider. Birçok canlı bu yöntemi tercih ediyor.
Ve şimdi geldik gelişim sürecinin bence en sihirli, en akıl almaz kısmına. Başkalaşım. Düşünün, bazı yavrular dünyaya geliyor ama anne babalarına zerre kadar benzemiyorlar. Sonra hayatlarının bir noktasında sanki bir süper kahraman gibi kostüm değiştiriyor ve bambaşka bir canlıya dönüşüyorlar.
Başkalaşım deyince akla ilk ne gelir? Elbette kelebek. Bakın şu dönüşüme. Her şey küçücük bir yumurtayla başlıyor. Yumurtadan çıkan o minik tırtılın hayattaki tek amacı yemek, yemek, yemek ve büyümek. Yeterince irileşince kendine bir koza örüyor ve pupa dediğimiz o bekleme evresine giriyor. Ve sonra o kozanın içinden kanatlı, rengarenk bambaşka bir canlı çıkıyor, kelebek. Bu resmen doğanın en inanılmaz sihirbazlık gösterisi.
Ama sanmayın ki bu dönüşüm sadece böceklere özgü. Bakın kurbağalara. Onlar da suya yumurtalarını bırakıyorlar. Bu yumurtalardan çıkan ve daha çok balığa benzeyen yavrulara biz iri baş diyoruz. Ama o iri baş öyle kalmıyor. Zamanla bacakları çıkıyor, kuyruğu kayboluyor ve hop karşımızda hem suda hem karada zıplayabilen yetişkin bir kurbağa. Yine inanılmaz bir değişim. Tamam, yavru bir şekilde dünyaya geldi. Peki şimdi ne olacak? İşte burada doğanın ebeveynlik rehberi devreye giriyor ve karşımıza çok net bir soru çıkıyor. İlgilenmek mi yoksa ilgilenmemek mi? Çünkü doğada bu konuda iki keskin ve zıt strateji var. Bazıları yavrularının üzerine titrerken bazıları onları tamamen kendi kaderine bırakıyor.
İşte bu iki zıt yaklaşımı burada net bir şekilde görüyoruz. Bu aslında bir nevi kalite mi nicelik mi savaşı. Bir tarafta az sayıda yavru yapıp onlara yoğun bir şekilde bakan, onları koruyan, besleyen ebeveynler var. Amaç ne? Yavruların hayatta kalma şansını en yükseğe çıkarmak. Diğer tarafta ise yüzlerce hatta binlerce yavruyu dünyaya getirip onları kendi başlarına bırakanlar. Buradaki strateji de elbet birkaçı hayatta kalır mantığına dayanıyor.
Peki kim bu ilgisiz ebeveynler?
Genellikle balıklar, kurbağalar, yılanlar, kaplumbağalar gibi sürüngenler. Bu canlılar genellikle çok sayıda yumurta bırakır ve sonrası doğaya kalmıştır. Strateji biraz acımasız görünebilir ama oldukça basit ve etkili. O kadar çok yavru yap ki yırtıcılara rağmen en azından birkaçı hayatta kalıp nesli devam ettirsin. Şimdi diğer uca, yani yavru bakımının zirvesine bakalım, kaya kartalları. Şu ifadeye bakar mısınız? Anne ve baba birlikte besleyip büyütür. Buradaki anahtar kelime birlikte. Anne ve baba kartal tam bir takım oyunu sergiliyor. Yavrularını sadece doyurmuyorlar, aynı zamanda onlara hayatta kalmak için gereken en kritik beceriyi, yani avlanmayı öğretiyorlar. Bu adeta bir yaşam okulu. Peki bu okul ne kadar sürüyor? Tam on bir hafta. Düşünün, neredeyse üç ay boyunca genç kartallar ilk uçuş denemelerini yapmak, avlanmayı öğrenmek için tamamen anne ve babalarına bağımlılar. Bu, ebeveynlerin ne kadar büyük bir yatırım yaptığını gösteriyor. İşte bu inanılmaz adanmışlık yavruların hayatta kalma şansını tavan yaptırıyor. İşte kaya kartallarındaki bu inanılmaz bakımı gördükten sonra sıra geldi hayvanlar alemindeki belki de en uzun, en karmaşık ebeveynlik sürecine sahip olan canlıya. Yani bize. Gelin şimdi merceği kendimize çevirelim ve bu döngünün insanın hikayesinde nasıl işlediğine bir bakalım. Bizim hikayemizde tıpkı tavuklar ve kartallar gibi eşeyli üremeyle başlıyor. Yani genetik çeşitliliği temel alan o strateji var ya, işte o bizim de başlangıç noktamız. Yepyeni bir bireyin ortaya çıkması için bir erkek ve bir dişi üreme hücresinin bir araya gelmesi gerekiyor. Erkek üreme sisteminin temel görevini kısaca özetlemek gerekirse sperm hücrelerini üretmek ve onları dişi vücuduna aktarmak. Bu süreç testislerde başlıyor ve gördüğünüz gibi birkaç farklı organın kusursuz bir işbirliğiyle hedefine ulaşıyor.
Dişi üreme sisteminin işi ise açıkçası çok daha karmaşık. Çünkü görevi sadece yumurta hücresini üretmekle bitmiyor. Aynı zamanda döllenme için doğru ortamı sağlamak ve en önemlisi gelişecek olan bebeği tam dokuz ay boyunca koruyup beslemek. Bu inanılmaz süreç yumurtalıktan döl yatağına uzanan, birbiriyle uyum içinde çalışan organlar sayesinde gerçekleşiyor.
Ve işte geldik o büyülü ana, döllenme. Milyonlarca sperm hücresinin katıldığı o büyük yarışta sadece bir tanesi hedefe, yani yumurta hücresine ulaşıyor ve o anda ikisinin çekirdekleri birleşiyor. Bu birleşmeyle ortaya çıkan o tek yepyeni hücreye de zigot adını veriyoruz. İşte o an yeni bir insanın tüm genetik planı yazılmış oluyor.
Bu adımlar o tek hücreden insana giden inanılmaz yolculuğun özeti aslında. Her şey o tek hücreyle, zigotla başlıyor. Sonra o hücre durmadan bölünüyor, büyüyor. Önce embriyoya, sonra da fötüse dönüşüyor. Yaklaşık dokuz ay süren bu uzun ve korunaklı gelişim süreci aslında tıpkı kaya kartallarında olduğu gibi dünyaya gelecek yavrunun hayata en hazırlıklı şekilde başlaması için yapılmış muazzam bir yatırım.
Şöyle bir düşünelim. Kendini kopyalayan bir deniz yıldızından, yavrusu için aylarca avlanan bir kartala, dokuz ay boyunca içinde bir can taşıyan bir anneye, gördüğümüz tüm bu karmaşık, inanılmaz süreçlerin arkasında aslında tek bir ortak temel bir dürtü var. Devam etme, nesli sürdürme içgüdüsü. Peki bu durdurulamaz, bu evrensel yaşam arzusu gezegenimizdeki varlığımız hakkında bize aslında ne anlatıyor? İşte bu soru sanırım üzerine epey düşünmeye değer.